Selamlar arkadaşlar, ben Gökten. Bugün üst koridor Renekton oynuyoruz. Karşımızda Irelia var. Bakalım nasıl bir olacak. Şimdi hepinize iyi seyirler diliyorum. Biraz zor bir matchup. Çünkü dört stack olursa direkt gerçek hasar vurabiliyor. Bizden erken de iki level olacak. Şöyle bir tık geri oynayalım. iki levelde oynayacağım, oynayacağım ben bunun üstüne. Şu an bir levelde bizden daha güçlü olduğu için oynamıyorum. Ama iki levelde kafasını atlayacağız direkt. Tek bir hatasını bunu keseriz. Renekton oynarken öfke yükünü olabildiğince yüksekte tutmaya çalışın. Çünkü ne kadar yüksekte olursa o kadar fazla vuruyor Renekton. Hemen şöyle bir takasa girelim. Çok güzel. Şöyle vur çık yapıyorum. Çok güzel. Gayet güzel bir takasa girdik. W'm geldiği zaman tekrardan bu takası yapacağım. Bu tür ufak ufak takaslara girmeniz gerekiyor. Artık iki leveliz. Çok fazla geri oynayacak bir durumumuz yok. Ondan gayet iyi durumdayız. Şu lane'e ufak bir freeze atalım. Mecbur gelecek çünkü bu lane'e. Hmm, W fail'ledik. Çok fazla takasa girmiyor. Takım geride ama maçı taşıyacağız. Şu an üçe bir durum. Kalista karşı Kalista şu an çok bayağı bir kill aldı. Oo, gank yedik. Tutuştur öldük. Neyse, yatırdılar aşağı bizi. Sorun değil. Gank yiyeceğim belliydi aslında. Neyse, problem yok. Skor kime gitti? Irelia'ya gitti. Hemen lane'e tekrardan gidelim. üç level kaldık. Maalesef çok fazla wave kaçırdık. Birazdan ultimiz gelecek. Bu adam oynarız. Tutuşturum var. Çok fazla ittirmeyeceğim lane'i çünkü tekrardan gank yeme ihtimalim çok yüksek. Ne almış? Pırıltı almış. Şu jungle bir gelse aslında. Güzel güzel takasa giriyoruz da. Az önce jungle gelmeseydi çok daha iyi olurdu. Ultimiz geldi. Hemen üstüne gidiyorum çünkü Kindred geldi. Stun'ı koyduk. Öldü ya. Çok güzel. Burada Irelia kestik. Hemen şuradan akrebi de çıkartalım. Tamam. Kindred çıkardı. Bu çok güzel oldu bizim için. Hem minyonları kaybedecek, hem de kule barikatı alacağız. Güzel bir gankti. Skor bize kalmasa da problem yok. Bayağı bir wave kaybetti. Adamın kaybettiği wave'e bakar mısınız? bin iki yüz gold'umuz var. Hemen bir reset atacağım.
Bir tane ayakkabı almak istiyorum. Ayakkabımız yok. Hemen şuradan bir tane ayakkabı alalım. Bir tane de can alalım. Tekrar lane'e doğru gidelim. Şu an İrelia'ya göre çok çok öndeyiz. Barikat olarak. Şimdi ben bu adamı keseceğim. Ultim de var. Bakalım kesebilecek miyiz adamı? Öfke yükü biriktirmem gerekiyor. Kırmızı bar olursam bu adamı direkt tekleriz zaten. O ulti açtı, ben de ulti basacağım. Ama bu takastan biz zararlı çıkarız çünkü gerçek hasar vuran bir Irelia var. dört stack'ten olduğu zaman. Birebir bir ultiler gitti. Şöyle bir totem bırakalım. Şu an gözükmüyor. Nereye gitti bu? Şu an kırmızı barım çok yüksek. Yani direkt keserim ben bu adamı. Hemen üstüne oynuyorum. Evet, gördüğünüz gibi mesela hasar görüyorsunuz. Ya yine mi sen geldin? Yine Kha'Zix geldi bu sefer. Ama ben bu sefer bu skoru almakta iddialıyım. Çok güzel skor aldık. Karşımda öleceğim çünkü ben zaten dediğim gibi yani skor almak istiyordum. Problem yok. Kha'Zix üçüncü defa geldi. Şu an bayağı bir camp yiyoruz. Neyse, problem değil. Ayakkabıyı bitirdik. Bu ayakkabıyı bitirdikten sonra artık fazla vuramayacaklar. Karşıda bir tane A P var. O da Syndra bayağı bir geride. Ultim on saniye. İrelia tekrar oynayacağım. Gördüğünüz gibi kırmızı bar yüksek olunca direkt tekleyebiliyorsunuz. Bayağı bir yüksek burst hasar çıkardık orada. Şu lane'e doğru gidelim bakalım. Seriye bağlayan bir Blitzcrank. Hmm, enteresan. Şuraya itelim de Irelia aşağı gidecek. Kha'Zix de orada. Ben de oraya gitmem lazım. Burada bir fight dönecek çünkü. Buraya atlayacağını zannetmiyorum ya. Atlarsa keseriz. Umarım çaldırmaz. Ben diyorum ki bence çaldıracak. Çaldırmadı, güzel. Oradan Kha'Zix'i kestik. Çok güzel. Bu da bize kaldı. Gayet temiz oynadık. Hemen wave itelim. Şuradaki bir akrebi çıkartalım. Muhtemelen kule aldık. Bununla birlikte. Karabaltamız da bitti. İlk eşya karabalta aldık. Çünkü hem tank olacağız, hem canımız olacak, hem de hasarımız olacak. Mahvolmuş da alınıyor da genelde karabalta daha iyi bence. Hemen İrelia gelmeden şu kuleyi açmak istiyorum. Gelirse direkt çıkarız buradan. Çünkü eşyam bitti. Hemen base atmam lazım. Tamam, bu minyonlar alacaktır o kuleyi. Hemen çıkalım. İlk kuleyi de biz almışız. bin sekiz yüz gold ile hemen reset atıyoruz. Adamlar kulemize vuramadı mesela. Hemen bir resetimizi atalım. Ne almış? Üçlü kuvvet. Bizim karabaltamız olacak. Yani zırh kıracağız. Bir tane de ekstradan uzun kılıç ekliyorum.
Kuleyi alamaz ya. İki tane plate maksimum alacak. Ultimiz üç saniye. Karşı takım da bayağı güçlü bu arada. Hemen şöyle bir takasa girelim. Karabaltam var. Zırh kıracağım. Hemen ulti basıyorum. Tuşları verdim. Keseceğiz burada. Çok güzel. Birebir skor aldık. Karabalta olduğu için zırhı kırdım. Tutuşturum da var zaten. Hiçbir şey yapamaz. Bir tur daha ittirip rakibin ormanı çalacağım. Kha'Zix'in. Çünkü hem karşı ormancı bu sayede geri düşecek. Hem de bize ekstradan bir gold gelecek. Yalnız Blitzcrank niye sabahtan beri shutdown oluyor onu çözemedim. Adam sabahtan beri shutdownlar oluyor. Nasıl oluyor da? A P falan da kasmıyor. Bakalım. Hemen kırmızıyı alalım da rakip ormancı biraz geri düşsün. Hem de bize o kadar gank attı. Biraz çalalım şunu. Çok güzel, iyi çaldık. Kha'Zix burada yukarıda. Onu gördüm. Ha, aşağı geçmiş. Red'ini aldık. Şimdi sinirlenmiştir. Bize oynayacak. yüzde yüz eminim. Bu adam bana geleceğini şu an yüzde yüz eminim. Ama ultime güveniyorum burada. Karabaltama da güveniyorum. Yani gelirse oynarız. Ne oluyor? Ufak bir F P S mi girdi? Hmm, Irelia middeyken. Aslında şuraya itip hızlı bir şekilde bir base atalım. Bir wave daha itelim. Tamam. Bir tane daha wave ittik. Bir reset atalım. İkinci eşya ölümün dansı alacağım. Hemen şunları alalım. Çünkü karşıda şöyle göstereyim. üç tane A D var. Ölümün dansı hem A D veriyor hem zırh veriyor. Karabalta da hem can veriyor hem A D verdiği için. Dediğim gibi hem canımız olacak hem de hasarımız olacak. Şu bot lane'e bir gidelim. Oo, güzel. Direkt kesmek istediğim için ulti açıyorum burada. Çok temiz. Önümüze beleş bir skor düştü. Ulti hiç gerek yoktu. Ama yani direkt yok etmek istediğim için ultiyi açtık. Blitzcrank'e ben bayağı vururum çünkü zırh kırmam var benim. Karabaltam var. Kaçacak burada. Ana hedefe gideceğim diyecektim de Blitzcrank'ten çok temiz bir oyun ya. Blitzcrank o kadar güzel oynadı ki gerçekten. Tam double atmıştım, tam atılmıştım Kalista'ya. İyi kurtardı. Oraya giremem. Hiçbir H P'm yok. Blitzcrank gayet temiz oynuyor bu arada. Şurada bir tane gargoyle alalım da lazım olur. Çok güzel. Pyke oynayanları ben genelde sevmiyorum ya. Adamlar çok fazla ultiyle skor aldığı için size pek fazla bir skor bırakmıyor. Mesela şu an olduğu gibi. Şimdi bu adamı direkt keserim. Karabaltama güveniyorum. Gelirse direkt keserim onu. Tutuştur attı. Erken tutuştur attı. Ağır yer açmak için. Burada bizi keser bu arada. Dikkatli oynayalım. Tutuşturunu aldık. Tutuştur attı. Ağır yer açması için. O yüzden geri çıktım direkt.
Şöyle ufak bir takasa tekrardan giriyorum. Devam edeceğim yakalarsam. Yakaladık gibi. Oo, çok kötü bir flash attı. Kaçamayacak. Kanka çok fazla direniyorsun ve burada beşinci skorumuzu aldık. Ölümün dansına yetmiş gold kaldı. Hemen onu bitirelim. Orada geri çıkmamın sebebi tutuşturuyor hemen Irelia'dan. Tutuşturu bilerek attı zaten oraya ulaşması için. Hemen buradan ölümün dansını alıyoruz. Buradan da ekstradan bir zırh alacak. Üçüncü eşya direkt strike alacağım. Oradan da can, oradan da kalkan gelecek. Oo, karşı bot lane bayağı önde ya. Adam altı iki Blitzcrank oynuyor. Support altı iki. altı skor almış. Enteresan. Oraya oynarız. Açtım ultiyi. Direkt burada Syndra'ya atlıyorum. altıncı skoru rahat bir şekilde aldık. Syndra zaten bayağı bir geride. Kesmesi kolay oluyor onu. Ulti açmama yine gerek yokmuş. Hmm, tekrardan mid'e gidelim. Irelia orada. Ultim ama çok kısa geliyor. Yani süresi çok kısa. O yüzden bir problem yok. Öfke yüküm şu an az. Takım da burada yok. Buradan çıkalım en iyisi. Oo, o hook yeseydik direkt bayılmıştık bu arada. Resmen var ya yaladı böyle beni. Benim Renekton'un resmen yanından geçti. Hemen burada bir tane uzun kılıç. Onu yesek zaten bayılmıştık. Syndra ne yapıyor? Bilerek mi besliyor? Ne yapıyor? Onu çözemedim de. Enteresan bir oyuncu. Irelia yukarıdan kule almaya çalışıyor. Hemen oraya gidelim. Alabilir mi kuleyi? Yok, hızlı yetiştim galiba. Manası yok. Direkt girebilirim. Flash olmadığını da biliyorum Irelia'nın. Tamam, flash yok. Öldü muhtemelen. Ölümün dansı da var. Bana hiçbir şekilde gerçek hasar dahi vuramaz. Çok güzel. yedinci skorumuzu aldık. Yone hemen kill'i çalmak için geliyor. Nasıl koşuyor var ya. Yone ya. Hemen kill almak için koştu oradan. Hmm, şuradan mid'e gidelim. Blitzcrank'i ben alayım ya. Ona bilendim hafif. Oğlum nasıl ona gitti lan? Tutuştur attı galiba o yüzden. Ultimiz on saniye. Şu Kalista'yı biz kesemeyiz.
<laughs> Aynı skoru aynısını al aldık tekrardan. sekizinci skoru aldım. Hiç gerek yoktu flash'a. Ama dediğim gibi orada skoru kaçırmak istemedim. Minyonlar burada base'imi bozacak. Ne yapıyor lan? dokuzuncu skoru aldık. O bu adam işte bizi kayıtlaya kayıtlaya keser. Ne almış? Mahvolmuş almış. Kanasamışı var. Hiçbir şekilde onu var ya kesemeyiz. Şu Irelia'ya bir gidelim bakalım. Bu adam da kuleyi sabahtan beri almaya çalışıyor. Vallahi en sonunda adama diyeceğim ki buyur al kardeşim diyeceğim. Yani o derece söylüyorum. Adam kule olmak için var ya her şeyi yapıyor şu an. Adam takım savaşına bile katılmıyor. Bizim eleman ölsün de ben onu skor alayım ya. Ölsün, tamam. Neden öyle bir şey yaptığımı açıklayacağım şimdi. Çünkü Pyke ultisiyle skoru çalacaktı, o yüzden ben de o skoru istediğim için maalesef ki adamımızı kurban ettik. Hiçbir sorun da yok. Hemen şuraya bitelim. İyi var, chatten bir şey yazmadı adam. Hemen şuraya alalım da. Evet, strike bitti. Şu kenarda base'imizi atalım. Buradan Dexter o ne? Flash'ı var mı? Zhonya'sı var. W'nin bir. Ah be, kesemedik. Keserdim aslında da. Arkasında Kalista olduğunu görünce direkt tüydük buradan. Ama ultim var, şimdi burada bekleyeceğim. Bence Kalista buraya yüzde yüz gelecek. Burada bir yerde olduğunu düşünüyorum. Aşağıda hemen aşağı doğru bir gidelim. Şuradan kıstırırsa bizim yöne. Fena kayıtlıyor ya herif. Güzel. Güzel kayıtlıyor bu arada Kalista. Biz şu siteye kalalım da şu aşağı doğru bir gidelim. Bir tane de uzun kılıç. Şu bot lane tarafından biraz X P almak istiyorum. Çünkü biraz farmda geri kaldık. Irelia bu arada çok kötü oynadı. Şurada gidelim, şu adamı keselim. Syndra'dan direkt keseriz. Baksanıza adama. Muhtemelen tilt oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Normalde çünkü dereceli böyle oyunlar gelmiyor. Böyle oyuncular gelmiyor. Pardon, oyunlar diyorum. Dediğim gibi muhtemelen tilt oldu. Bir şey oldu. O yüzden öyle yapıyor. Şu wave'i aldık. Güzel. Aslında bir baron alırsak çok iyi temiz olur. İki tane ejderimiz varmış. Üstüne de bir tane baron eklersek bu oyunu bitiririz diye düşünüyorum. Kayısı'ya direkt atlayalım bakalım şu kenardan gidip. Kıstıracağım ben onu. Ah be, keşke biz alsaydık.
Çek kanka onu. Ne oldu lan? Burada ultiye basacağım. Şu İrelia'yı önce bir kesmemiz lazım İrelia'ya. Gerçek hasar vuruyor. Çok güzel. Buradan da bunu oynarım ben. İrelia. W'm var. Ha, stun yedik. Çok kötü bir stun yedik. Bir türlü yakalayamadım adamı ya. O kadar hızlı ki. Neyse şuradan çıkalım. iki bin gold'umuz var. Şu maviyi ben, bir ben alayım. Çok güzel. Kha'Zix buraya geliyor. Şuraya totem bırakalım da. <laughs> Kaçtı hemen. Direkt kaçtı adam. Beni görür görmez direkt topuk attı. Kalista'yı keser miyim bir ve birde? üç eşyalı ama. Tutuşturum yok. Hiç denemeyeceğim. Şu aşağıdaki bir minyonları alalım. Mahvolmuş öneriyor oyun bana ama mahvolmuşa gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten hasarım var diye düşünüyorum. Biraz sanki tank olsak çok çok daha iyi olur diye. Başka eşya alacağım. Hatta evet, koruyucu meleği alabiliriz. Sanki iki yüz gold. Sonra koruyucu melek çok daha mantıklı geldi bana. Kurban var mı? Yok. O zaman şu minyonlardan alalım. Gold. Hatta bize gelen bence olacaktır. Hepsi yukarıda. Oyunda hiç bitiresim yok. Çünkü biraz daha skor istiyorum. Oyunda hiç bitiresim yok. Bir tane koruyucu melek alalım. Barona mı giriyorlar? Yok, baron alamazlar da. Koruyucu meleğim de var artık. Direkt aralarına girebilirim. Hmm. Runaan bitmiş. Evet, barondalar. Tamamen troll olur barona girmeleri bu arada. Direkt şunu bir aradan çıkartalım. Buradan yük alacağım çünkü. Buradan da bunu oynayacağım. Çok güzel, ikide iki. Kalista geldi. Bir tık geri oynayalım. Sakin oynayalım. Buraya devam edeceğim çünkü. Gel. Üstüne atlayacağım ama şimdi beni takip edecek bir eleman yok. Baron devam ediyorlar. Ben bu adamı yakalayabilir miyim? Tamam, çok güzel. Stunladık. Görüş gitti. Ya var ya. Sonunda ya. O kadar değişik bir çar ki Kalista. Oradan oraya zıplıyor, oradan oraya zıplıyor. Hemen şu tower'ı açalım. Buradaki X P'leri de alalım. Güzel. Bu arada çok güzel comeback attığımızı düşünüyorum. Erken oyunda yediğimiz gank çok kötü oldu. Çünkü kaybettiğim minyonları siz kendiniz gördünüz. Sen ne yapıyorsun? Dur. Koruyucu meleğim var zaten.
Aa evet, oyun bitmiş. Tam kesiyorduk ki oyun bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiğince sizlere Renekton top lane öğretmeye çalıştım. Geri düştük ama iyi toparladığımızı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.